Herkese merhaba arkadaşlar. Herkese merhaba. Bugün video hazırlayamadım. Onun için size şöyle bir video buldum. Bu videonun yapımcısını şeye koyuyorum. Yukarıda ismini veriyorum. Girip bakabilirsiniz. Ya sabahın videosunu hazırladım ama öğlenin videosu, yani akşamın videosunu hazırlayamadım. Günde iki video attığım için sabah attım, akşama hazırlayamadım. O yüzden bu videoyu buldum. Tabi izin alarak buldum. İzleyin, bakın, beğenin işte.
Bizi yordu yıllar amansız, avucunda küller dumansız. Kaçılır mı dünden hasarsız? Seni yargılıyor aşkla aman. Açılır mı kollar hesapsız? Beni sar.